Hep beraber gelelim o yüce zatına biz. Gurbet bitsin, ayrılık sona ersin vuslatta. Sonsuz güzellikler daim olsun vecdimiz. Bizleri daim eyle o bitmeyen hayatta. Evet, Ali Özkan'ın güzel şiirlerinden bir bölümü. Evet, bugün Mesut Deniz Mutfakta bölümünde mercimek çorbası yapacağız. Bunun tarifi için tabii marketlerde, şu reyonlarda mercimekleri alıyoruz. Her zaman hijyenik kurallarına uygun bir şekilde paketlenmiş mercimeklerimizi alıyoruz. Bestami Yazgan ne güzel söylüyor. Sevgi yurdunda mülküm var, içinde sırca köşküm var. Gönül dolusu aşkım var, tek sermayem yüreğim. Akşam iftarı için tavuklu patates yapmak istiyoruz. Bunun için tabii marketten patates alışverişimizi yapıyoruz. Aşık Veysel ne güzel söylüyor. Havaya bakarsam hava alırım, toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılırsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır diyor. Evet, patateslerimizi böyle seçiyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir sözü var, hadisi var. Şöyle, oruçlunun iki sevinci var. Bunlardan bir tanesi orucu açtığı an, iftar vakti, diğeri ise oruçluyken orucun sevabıyla Allah'a kavuştuğu an buyurmuştur. Gün ışır da yer gök hep aşka keser, 40 sevdaya düşer, bülbül gül küser. Dağa taşa sevda yağar, söz susar, her şeyde sen diye seslenir sevda. Evet, Mahmut Nazım'ın güzel şiirlerinden bir bölümü. Oruçlunun en mutlu olduğu an, sevinçli olduğu an, iftar vakti için sözlerimiz bitiyor ve yemek yapmaya başlıyoruz. Çorba tarifini sizlerle, mercimek çorbasının tarifini bugün sizlerle paylaşıyoruz. Bugün yemeğimiz mercimek çorbası tarifini yapıyoruz. Hemen hafiften yaklaşık 1,5 yemek kaşığı yağımızı döküyoruz. Sonra bir baş soğan ve 2 diş sarımsağı normal doğrayıp atıyoruz ve bunu bu şekilde karıştırmaya başlıyoruz. Evet, soğanları attık. İçine bir yarım yemek kaşığı salçamızı atıyoruz. Hafiften böyle pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Patates de atayım. Patates bir küçük patates doğradım. Onları atıyorum. Bu şekilde.
Yarım saat önceden yıkamış olduğumuz yaklaşık 2 su bardağına yakın kırmızı mercimeğimizi yıkadıktan sonra suyla yıkadıktan sonra hafiften böyle diğer malzemelerimizle beraber hafiften kavuruyoruz. Çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Yaklaşık bir 2 litreye yakın sıcak suyumuzu, kaynamış suyumuzu döküyoruz. İçine bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet, yaklaşık bir yarım saat kadar mercimek çorbasını pişirdikten sonra blenderdan geçiriyoruz. İçine biraz baharat attık. İşte karışık baharatlardan ve biraz da nane attık. Fazla atmıyoruz. Çorbanın tadı, lezzeti bozulmasın diye. Evet, çorbamız pişti. İftar için çorbamızı dökmeye başlıyoruz. Dünyaya gelen göçer, bir bir şerbetini içer. Bu bir köprüdür geçer, cahiller onu bilmez. Yunus Emre'nin güzel sözü. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi.
La ilahe illallah.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım senin rızan için orucumu tuttum. Senin rızan için orucumuzu açıyoruz. Tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ver. Beni, ailemi, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz duaları işiten ve kabul edensin. Lillahi Fatiha salavat. Allah.
Kalpler vardır sevgiyi yaşamak için, insanlar vardır dostluğu paylaşmak için, özel günler vardır, mübarek günler vardır sevgiyi kucaklaşmak için. Güneşin sıcaklığı bedenimize ısıttığı gibi, dünyayı ısıttığı gibi Cenab-ı Allah yüreğimize imanı kuvvetlendirsin. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti cümlemizin üzerine olsun. Daha nice güzel Ramazanlarda, iftarlarda tekrar görüşmek üzere.